Hepinize merhaba arkadaşlar. Büyükanne Örgülerine hoş geldiniz. Arkadaşlar size bugün bu örneği çıkardım sizler için. Umarım beğenirsiniz. Ön yüzümüz bu tarafı, arka yüzü sağdan soldan görüşleri bu tarafı, arka yüzümüz de bu tarafı. Arka yüzü de hoş görünüyor arkadaşlar. İsterseniz kenarlarından yani bir tel dikip ince arkalı önlü de giyebilirsiniz bunu. Evet arkadaşlar, bundan ne olur? Bluz olur, hırka olur, yelek olur, bere olur. Nerede kullanmak isterseniz olur. Hatta ve hatta çok da harika bir bebek battaniyesi olur arkadaşlar. Örmek isteyen arkadaşlar için. Evet arkadaşlar, başlayalım. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Sağ tarafta da bildirim zili var. Onu da basarsanız ilk yüklediğimiz videolardan sizlerin haberi olur. Evet arkadaşlar, ben altta diyelim ki siz haroşa yaptınız veyahut da lastik yaptınız. Alt kısmını zeminini yaptıktan sonra şimdi modelimize başlıyoruz hemen. Belki karışık gibi gözükebilir ama aslında değil. Zaten yapınca da beraber göreceksiniz. Evet arkadaşlar, kenarımıza pardon düz yapacağız burayı. Bir tane ilmeğimizi arkadaşlar örmeden alıyoruz. Kalan ilmeğimizi bu şekilde iki tane dolayarak örüyoruz. Burası modelimizin ters tarafı oluyor arkadaşlar. Tekrar dolayarak örüyoruz. beş tane bu şekilde tekrarlayarak örüyoruz arkadaşlar. Modelimiz beş taneden oluşuyor. Bir tane de arada örmeden alıyoruz. altı tane oluyor arkadaşlar. Evet. bir, iki, üç, dört, beş tane tamamladığımız zaman bir tane örmeden alıyoruz. Tekrar aynı şekilde sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört ve beş. Altıncı ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İki defa dolayıp bir örüyoruz. iki dola, bir ör. iki dola, bir ör. iki dola, bir ör. Altıncı ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi model kuruluşumuza gelelim.
Burada dört tane bıraktım ki arkadaşlar, ben pardon üç tane bıraktım ki iki tanesi diğer ikinci örneğin üstünde burayı örnek kuracağız. Evet arkadaşlar, örmeden aldığımız ilmeğimizi tekrar örmeden alıyoruz ve bunları aldığımız ilmeklerimizi bu şekilde uzatmış oluyoruz arkadaşlar. Yıldız örneği oluyor bu. Ve diğer sol şişimize geçirdikten sonra arkadan bir, iki, üç, dört ve beş tane çıkarıyoruz. beş ilmeğimizden beş tane çıkarmış olduk arkadaşlar. Bu kadar modelimiz, çok zorluğu yok. Çok basit bir model. Görünümü belki karışık gözükebilir. Evet arkadaşlar, doladığımız ilmekleri alıyoruz ve yükseltiyoruz. Sol şişimizi takıyoruz ve önden bu şekilde beş tane ilmeğimizi yine beş tane olarak çıkarıyoruz. dört ve beş. Evet arkadaşlar, örmeden aldığımız ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. Doladığımız ilmekleri bırakıyoruz ve iplerimiz yükseliyor. Tekrar ön kısmından buradan girerek arkadaşlar hepsinin içinden bir, iki, üç, dört ve beş. beş ilmekten beş tanemizi çıkarmış olduk arkadaşlar. Yıldızlarımız meydana çıktı. Örmediğimiz ilmeği tekrar örmeden alıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz aynı. Evet arkadaşlar, modelimizi şu anda kurmuş olduk. Şimdi ana ipliğimize geçeceğiz. Yine bundan iki defa haroşa dolanmış olacağız arkadaşlar. Şu anda hiçbir işlem yapmadan sıra sonuna kadar ters olarak devam edeceğiz arkadaşlar. Örmediğimiz ipliği de örüyoruz ve yıldız örneğimizin hepsini ters olarak sıra sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Şuradaki atladığımız ilmeğiyle beraber alınırsa daha şık olur. Arka kısmının görünümü ters olarak devam ediyoruz. Bu kadar kolay arkadaşlar. Bu örmediğimiz ipliği de alıyoruz fakat atladığımız ilmeğiyle birlikte örersek daha iyi olur. Örmesek de olur ama örersek daha iyi olur arkadaşlar.
Bu ilmekle bunu da aynı ikisini bir alıyoruz ve sıra sonuna kadar ters örüyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz çıktı. Göründüğü gibi değil, çok kolay bir model. Hoş da duruyor. <clears throat> Arkadaşlar sıra sonuna kadar yine ters örüyoruz. Haroşa örüyoruz diyelim yani. Hiçbir işlem yapmadığım için ben biraz hızlı geçiyorum. Sadece haroşa olarak devam ediyorum. İpliğimizi bu tarafa atlatırsak ipliğimiz uzun olmaz. Arada bir. Evet arkadaşlar, aynı şekilde yine sıra sonuna kadar haroşa olarak devam ediyoruz. Modelimiz gerçekten göründüğü gibi değil, çok ama çok kolay. Yine öğrenen arkadaşlar dahi bunu umarım çok çabucak kavrayabilir. <clears throat> Yine bu yüzden hiçbir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Şu aradaki iki tane haroşamızı dönüyoruz şu anda. İkinci bir modelde size kuracağım. Hızlı gidiyorum ki arkadaşlar, bu haroşayı zaten hepimiz biliriz diye göstermeye gerek yok. Evet arkadaşlar, şimdi iki sıra dolandıktan sonra ikinci bir örneğimizi kuracağız arkadaşlar. Şimdi bu örneği bu, bunun üstüne değil, bu aralarına kurmuş olacağız şu şekilde. Diyelim ki şimdiki örneğimiz bu. Bu modeli de bu araya kuracağız arkadaşlar. Evet, renk geçişine geliyoruz. Beyaz ipliğimize kenar ilmeğimiz. Burada arkadaşlar şimdi tam bu yaptığımızın üzerine değil, bu araya koyacağız örneği. Ben bir tane kenar ilmeğimizi ördükten sonra hemen ikinci bir modelimizin yapışına başlayacağız arkadaşlar. İki defa doluyoruz ve örüyoruz. İki defa doluyoruz ve örüyoruz. Beş tane yapmamız gerekiyor.
Evet arkadaşlar, şunun tam ortasından bir tane ilmeğimizi örmeden alıyoruz arkadaşlar. Doluyoruz ve örüyoruz. Doluyoruz, örüyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Modelde karışık gibi gözüküyor ama gerçekten çok kolay bir örnek. beş tane olduktan sonra tam bunun orta kısmına denk geliyor. Bir tanesini örmeden alıyoruz arkadaşlar. Doluyoruz, örüyoruz, doluyoruz, örüyoruz. Yani şu üçüncü ilmek de şu ara kısmına geliyor. Bu şekilde de şu şekilde de devam edebiliriz arkadaşlar. Takip edebiliriz. Doluyoruz ve örüyoruz. beş tane olduktan sonra bir tane tam tepe kısmından öbürünün örmeden alıyoruz. Doluyoruz ve örüyoruz. Doluyoruz. bir, iki kere doluyoruz ve örüyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Evet arkadaşlar. Şimdi tam modelimizi kuracağız. O doladığımız ilmekleri, beş tane ilmeğimizi serbest yapıp sol taraftaki şişi içine aktarıp düzden beş tane içinden çıkaracağız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört ve beş. Evet arkadaşlar, modelimizi kurmuş olduk. Bunu tekrar örmeden alıyoruz. Yine aynı şekilde ipliklerimizi boşaltıyoruz. Ve şu şekilde diğer şişe aktarıyoruz. Ve beş tane içinden beş tane çıkaracağız arkadaşlar. iki, üç, dört ve beş. Tekrar örmediğimiz ipliği alıyoruz, kırmızı ipliğimizi. Yine aynı şekilde boşaltıyoruz ipliklerimizi. Boşalttıktan sonra diğer soldaki şişimizi geçirip ön taraftan modelimizi kuruyoruz. Pardon. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane ilmeğimizin içinden beş tane çıkardık. Örmeden aldığımız ipliği tekrar örmeden alıyoruz. Ve beş tane ipliğimizi yükseltiyoruz. Sol şişimizi takıyoruz ve ön yüzden tekrar modelimizi kuruyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Bu şekilde de ikinci modelimiz arkadaşlar bitmiş oluyor. Yine aynı şekilde <clears throat> ana ipliğimize geçiyoruz.
Modelimiz bu kadar arkadaşlar. Hiç zorluğu yok. Belki karışık gibi geliyor ama değil. Evet arkadaşlar. İkinci bu modelimizi de kurmuş olduk. Ve şimdi sıra sonuna kadar örmediğimiz ipliği de örerek sıra sonuna kadar devam ediyoruz. <clears throat> Pardon. Ters olarak devam ediyoruz, ters yüzünden. Evet arkadaşlar, bu iplikten bunu bir alıyoruz. Hiçbir işlem yapmadığımız için sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Modelimizin kurumu çok güzel, çok da şık bir örnek. Evet arkadaşlar. Ve ikinci bir modelimizi yaptık. Umarım yardımcı olmuş olabilirim. Şimdiden öğrenenlere kolay gelsin. Buyurun arkadaşlar ve iki sıra haroşamızı gittikten sonra aynı bu şekilde devam edip gidiyor arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Diğer videolarımızda buluşmak üzere.